Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden pazar. Ee, talaş geldi. Talaş seriyorlar altta elemanlar. Ee, ne yaptık? Bu dönem talaşı dökme aldık. Dökme olarak e, içeri koyduk. Kepçe çağırdık. Kepçe içeri koydu. Şimdi de arkadaşlar onları seriyorlar. Yani traktörle, sıyırgıyla düzeltiyoruz. Geri kalanını tırmıkla serdiriyoruz talaşı. Ee, pazar gününe denk geldi. O yüzden bugün buradayız. Birazdan size içeriği göstereceğim. Ee, tavuk bu hafta komple gelmeyecekmiş. Büyük ihtimal haftaya gelecek. Yani Ramazan'ın birinci günü veya ikinci günü gelecek tavuk. Ee, bu dönem tavuğumuz iki bin dokuz yüz kırk yedi gram çıktı arkadaşlar. üç kilo çıkmadı. Ee, o da büyük ihtimal yol uzun sürüyor ya, dört beş saat sürüyor. Yolda biraz fire vermiştir diye tahmin ediyorum. Ee, bir altmış iki civarında da F C'lerimiz çıktı. Allah bereket versin diyoruz. Çok kötü değil, çok da iyi değil. E, ortada değil, ortanın biraz daha iyisi çıktı bu dönem. He, para kazandırdı mı? Kazandırdı. Daha iyisi olabilir miydi? Olurdu. E, ama buna da şükür diyoruz tabii ki de. E, bu dönem tam hız devam ediyoruz. Bu dönem bahar ayına denk geldiği için bu dönem daha iyi tavuk çıkar. E, ben size bir göstereyim içerisini. <coughs> Evet, şu an sadece traktörle bölge bölge dağıttık. Yani traktörün kasasına kepçe dolduruyor. Şu kapıdan girip sadece döküyoruz. Ondan sonra e, sıyırgıyla yaydırıyoruz komple. Sonra tırmıkla elemanlar seriyor. Çuvallı bulamadık bu dönem. Ya çuvallı bulsaydık daha güzel oluyordu. Daha çok işimize geliyordu. Bu inşallah buraya yeter. Bakalım inşallah yeter ya bu talaş. Ya bu iş çok sıkıntılı iş ya. Çok uzun sürüyor çünkü biz eleman bulmada sıkıntı yaşıyoruz. Size bir şey gösterecektim de ha, yapmadılar burayı değil mi? <coughs> Geç kalacağız büyük ihtimal. Çünkü yarın pazartesi, yarın bu iş bitse kümesi hazırlamaya geçsek anca yetişir yani. Tavuk çıkalı da hemen hemen bir hafta oldu. Yani bu şirkette aralar iki hafta sürüyor.
Evet, sistemimiz bu şekilde. Erol abi traktörle yaydırıyor. Elemanlar da seriyorlar. <laughs> Daha bunların şeyini değiştireceğiz, brandasını. Bunlar koptu arkadaşlar. Eskimiş. Sabahtan burada kepçe vardı. Ya bir kepçe almak var ya, şart oldu artık. Saati bin beş yüz lira olmuş kepçenin ya. Bir de burada bir üç dört saat herhalde çalıştı. Ne oldu?
Nasıl yapacağımızı şaşırdım ya.
Erol abi yoruldu. <coughs> Bu yeter mi buraya? İnşallah yeter ya. on ton var neredeyse burada. Vallahi iş çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Ya daha bugün geldi ama yani bu saate kadar yine bir kısmı serilmesi gerekiyordu kümesin. Daha duruyor bak bak. Şuraya bak. Ya o yüzden en güzeli çuvallı ya. Hemen çuvallı olunca tak tak döküyorsun. Çuvalları hemen böyle düzeltiyorsun. Böyle iş uzuyor. Şuraya bakın ya. Bu nasıl yayacak ki şimdi? Vallahi bilmiyorum. İşler zorlaştı.
Kolay gelsin.
Tamam, bu kadar yeter ya. Sağ ol kanki. <laughs> Kime gönderiyorsun?
Biter mi bugün?
Ha?
Biter mi bugün?
Kanki
Yarın? Bugün bitmez kesin.
yarın üst katı ben bayağı yaparım herhalde ya. Bitirmeye çalışırım yarın.
Vay anasını ya.
Görkem mi?
Benim YouTube kanalım var ya.
Ha.
Oraya atacağım ya.
Ha. Ben çekme kanka.
<laughs> Erol abi ne yapıyor? Anlayan var mı arkadaşlar ya? Nasıl bir sıyırmadır bu ya? Hiçbir şey bırakmıyor yerde. Bakalım ne yapacak? Hiç, hiç karışmayacağım. Şimdi bu branda vardı burada arkadaşlar. Şöyle bir iki, bir buçuk metrelik falan. Branda komple yarılmış. Hani bayağı çünkü eski bakın. Yarıldığı için biz o brandaların yerine gittik şey aldık. Ee, boru yaptırdık. <clears throat> Boru takacağız. Bunlar da buraya geldiler. Sahipsiz köpekler. beş altı tane varlar yani. Bayağı kalabalık. <coughs> Ne oldu canım? Ne oldu Boncuk? Ne oldu ya? Ne oldu? Dün burada mangal yapmışlar. Şu ortalığa bakın ya. Ortalığı mahvetmişler. Bakın bunlardan yaptırdık. O branda yerine işte bunları takacağız. Yani iş çok burada arkadaşlar. Her taraf iş ya. Şu tavuk çıkınca şu engameti bitmiyor yani çiftliğin. Hazırına kadar bak Erol abi de onca işin arasında buraya salıncak yapmış. Ne alakaysa. Salıncak yapmış. Sallanacağım burada diyor. Bak nasıl yapmışlar. Kaynak yapmışlar bir de. Yazın burada uyuyacakmış. Hamak kuracakmış. Boncuk. Ne oldu Boncuk ya? Sen niye bana böyle bakıyorsun bugün ya? Bu işler biter mi ya?
Evet, sermeye başladılar. Talaş güzel geldi ya bu dönem. Çam talaşı komple. Zaten çam kokuyor içerisi. Bunu böyle yarım saat kırk dakikada yaptılar. İnşallah yeter. Ya talaşı normalde iki üç yüze aldık biz. Nakliye makliye dahil üç bini geçti. Buralarda da yok talaş. Talaş işine mi girsek diyorlar artık yani. Çünkü bu bölgede çiftlik çok var. Çok fazla bir e, çiftlik var. Satılır yani kesinlikle. <clears throat> İnşallah yeter ya. <coughs> Bakalım Erol abiye bakayım ne yapıyormuş. Bak tahta çıkmış içinde. Oo, Erol abi sermiş burayı ya traktörle. Ay vay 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 vay. Burası hemen biter. Abi sermişsin sen burayı. Sen
Orayı gördük ya.
hangi burayı kırdın?
Borusuna.
Allah Allah.
Amına koydum, amına takıldı ya. Şu şu şu.
Sen?
Orayı gördüm işte. Kaynatırız ya.
Aynen.
Serdim amına koyayım ha.
Sermişim vallahi bir. Görkem gitti, bayağı oldu. Allah, boruyu kırmış vallahi. Ah Erol abi ah. Hangi boruyu kırdı acaba ya?
<coughs> Vay anasını ya. Tüh. Bunu mu kırdı acaba? E bu da kırık. Bunu kırmıştır. Ha. Şu, şunu kırmış. Tüh. Yapacak bir şey yok. İyi sermiş burayı ya. Bir şey kalmamış vallahi. Ha gördüm.
Hep de senin şeyin de değil. Orada bizim değil de.
Ay anasını ya. Yapacak bir şey yok Erol abi. Yapacak bir şey yok. Allah. Yine taktı bir yere. <laughs> Hay Allah yarabbim. Bayağı serilmiş ya. Saat oldu beş buçuk.
Ha?
Saat beş buçuğa geliyor be. Al- altta mı gideceksin?
Yetmez ya. Yorulmadık o kadar. Ha, yorulduk da.
Yarın gelecek mi?
Yarın e, Aspriç'e gideceğim.
Tamam. Kaçta? Sabah gideceğim.
dokuz yirmi geçe gel dediler.
Tamam.
Bir de tapu dairesine gideceğim. Annemi götüreceğim.
Oo, senin işin uzun sürer o zaman. Öğleden sonra gelirim dünyaya.
Ha, öğleden sonra gelirim ben.
Başka eleman yok değil mi yarına? Osman da yok.
Yanıma bir kişi bulamam ben yani.
Vallahi çok iyi olur bulsan ya. Osman da yok değil mi yarın?
Yarın Osman yok, var diye değişiyor.
Vay anasını. Osman da iyiydi çocuk ya.
Yarın bir kişi bulamam yani.
Vallahi çok iyi olur ya.
Traktörle burayı dağıtsaydı güzel olacaktı.
Alt katı dağıtmış değil mi? Bir şey kalmamış.
Dağıtmış da daha orada da şimdi dönüyor şey yapıyor, girmek istemedim.
Hmm, boruyu kırmış ya. Su borusunu kırmış da onu tamir edecekmiş.
Burası da kaç.
Ha? He, onu değiştireceğiz biz. Baksana. Vay anasını be.